Selamlar millet, Süper İnsan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Vallahi biliyorsunuz geçen bölümde şu drone kardeşimizi bulmuştuk. Drone neredesin? Ha buradasın. Sonra bu M60 kardeşimizi bulmuştuk. Bir de en sevdiğim aslında bunu bulmuştuk. Bugün de artık hani motosiklet gelmiş. Bu motosikleti nereden bulduğumuzu bilmiyorum. Yoksa yaptık mı? Ben hatırlamıyorum. Allah Allah. Bu motosiklet nereden geldi? Satın mı aldım? Hiç hatırlamıyorum ha. Öbür <laughs> videoya bakmam lazım. Bu motosikleti gördüğümde de aklıma şey geldi. Ulan 4x4 kamyonet yapalım. Hatta sonra belki helikopter de yaparız ama önce bir kamyonet yapalım. Onun çünkü depolama alanı çok çok büyük ya. Onu yapmak istedim. Tek eksimiz burada gördüğünüz her şeyi bunları buluruz. Araba sökeriz, bir şey yaparız. Kendimiz yaparız. Buluruz. Burada yapamadığımız tek şey şu 250 çelik var ya, bu büyük sıkıntı abi. Bu büyük bir rakam ve büyük de bir sıkıntı. Geri kalan her şey çok kolay. O yüzden gittim ben pota yaptım. Bakın burada pota. Pota da üretebiliyorum çünkü. Bu potayı da burada demir ürettiğim hangisi? Bu mermi içindi. Galiba bu demir ve evet. Potayı buraya koyacağım ve buradan çelik üreteceğim artık. Dövme çelik üretmeye başlayalım. Bunları da lazım da bunların şemasını bulmam lazım. Üretemiyoruz çünkü. Ve bizim sağlam demire ihtiyacımız var. Sen de bunları al kardeşim. Burada erimeye devam et. Çünkü çok yavaş eritiyor. Yani bizim gücümüze baya baya bir az geliyor açıkçası. Burada ne yapıyormuşuz? Oho, burada yemeğin dibine vuruyoruz. Açlığımız ne durumda? Güzel. İki tane sosisliği çakalım. Karnımızı güzelce bir doyuralım. Oh. Normal aradaki motosikleti yapmak istemiyorum. Direktman zaten küçüğü var şu anda. Direktman çelik yapıp, ha burada 11 tane çeliğimiz varmış. Bak ne güzel. Bu arada görev almışız biz. Bu görevi de gidelim verelim. Şimdi fark ettim bak o görevi. Tahtalara mahtalara hiç bunlara gerek yok. Hepsini bırakabilirim. Bu arada görevi vereceğim. Ondan sonra da basacağım gideceğim. Görev almayacağım çünkü tier 1 görevler veriyor. Basacağım gideceğim. Şu büyük şehri birazcık daha bir gezeceğim bakayım. Ne varmış ne yokmuş. Gördüğümüz yerdeki çelikleri falan filan toplayabiliriz. Bir şeyleri sökebiliriz artık çünkü bu arkadaş var. Bu arkadaş bayağı iyi. Ben bu görevi neden yaptım? Nasıl görevler veriyor bize? Onu görmek istediğim için yaptım açıkçası. Görevlerden ne tarz ödüller veriyor?
Put away your weapon. You think you're pretty smart now, don't you?
Onun da şeyi yüksek ya. Mesela ne veriyor? Bak 7.62 verdi.
You're lying style.
İlk yardım bandaj artı çok da bir şey vermiyor yani. Ağır topuz modu. Bunu neye koyabiliriz? Koymayacağım ya. Bunu almayacağım abi. Ben 7.62'leri alayım. Aa, iki tane seçebiliyorum. Aa, süper. O zaman ağır topuz modunu ver hadi. Envanterin yenilendi mi acaba? Envanterin 7. günde yenilenecekmiş. Senin envanterinde bizim işimize yarar hiçbir şey de yok diye biliyorum. İnşaat teli modu. Bu yıpranmayı azaltan. Yok. Bana dayanıklılığı şey yapan ama dayanıklılığımız da bitmiyor ki. Süper insanız abi. Baya baya güçlüyüz yani. O yüzden çok da bir şeye ihtiyacımız yok. Ha, gelişmiş körükler. Bak bunu alabilirim. Evet bu lazımmış. Ben gideyim parayı alayım geleyim bence. Bizde ne var? Agility. Tamam ben gideyim evden para alayım da birazcık da şey yapayım ya. Alışveriş yapayım şunda. Çünkü işime yarayacak şeyler var. Kürektir, mürektir o tarz şeyler var. Onları alayım. Hatta ben burada şimdi keseyim videoyu. Orada aksiyona gittiğim zaman görüşelim ya. Oho ulan bizim burada satılacak bir sürü şeyimiz varmış ya. Ben hiç buraya bakmamışım ya. Vallahi billahi. Yani o da benim amatörlüğüme gelsin. Amatörlük değil de unutuyorum kardeş. Diyorum ya aynı anda 3 tane oyun birden oynuyorum. Başka işlerim oluyor. <laughs> Oyun dışında karışıyor. Unutuyorum. Envanterini göreyim. Oo bunlar var ya ne para edecek ha.
You cheap son of a bitch.
Bunları ben bir onarayım. Lan pis herif. Sen şimdi şuna kaç para veriyorsun? 3000. Al kardeşim.
18.000'de param oldu. Şimdi bu hızlı eritmek için bu elemandan bir körük almam lazım benim bir kere. Körüğü bir ver. Satın al. Bir tane mi var? Tamam olsun. Bir tane olsun. Şans gözlüğünü alıp loot arttırabilirim. Artı 3 artı 3 diyor. Daha iyisi yok mu lan? Pis herif. Niye dandik şeyler satıyorsan? Gece görüş gözlüğü. Wow. Yoğun yay. Oo. Pompalı tüfek şok modu. İşim olmaz. AK-47 ama bizde M60 var abi. Roket atar parçaları şeması. Ha. Çıkar ya. Gerek yok. Onu da almayacağım. Motosiklet satıyorsun 22 bine ama param yok. Alırdım vallahi şimdilik. Talihli yağmacıyı alırım. Gel kardeşim. Madencilik sanatını alalım. Bu cilt altı mı? Bu da cilt altı. Teknoloji bağımlısını da alacağım. Aldım. Bu ne? Her cebe ihtiyacı olur. Kıyafet iki kat cep modları yok. Gerek yok. Bar kavgasını alabilirim. Bar kavgası. Bira içmek artık görme yeteneğini bulanıklaştırmaz. Güzel. Biramızı da içeriz. Kafalarına vururuz. Uf, çelik balyoz var. Ama balyoz kullanmayacağım tabii ki de bu seride. Balyoz adamın işi o. Balyoz adamın. Tamam mı kardeşim? Bu kadar mı senden alacağım benim? Senden de başka bir şey almıyor. Aslında mühimmatları falan alabiliriz de çıkar çıkar. Çok gerek yok. Ha, zombi sesi duyuyorum. Nereye vuruyorsun lan? Ha, sesi de var ha.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Geliyorum. İnkanik enedi de nereden geliyor? Neredesin lan? İçeri falan mı girdin? Yo. Allah Allah. Bulamadım vallahi. Aa, Screamer. Bu arada şey yaptım. Oyunun ayarlarını değiştirdim. Zombiler her zaman koşuyor artık. Gündüzleri de koşuyorlar. Lan nerede bu? Göremiyorum vallahi. Kusura bakma. Eve falan mı girdin lan yoksa? İçeri mi girdin lan? Aa, buraya girmiş. Yat lan aşağı. Pislik. Çirkinliğe bak. Eve girmiş ya. Kapıyı açık bıraktık tabii. Bizim hatamız. Bizim hatamız. Şimdi burada şunu hızlı eritme için demirleri hızlı eriten nerede? Şu. En baştaki mi? Evet. Buna körüğü koyuyorum abi. Daha artık hızlı eritiyordu değil mi? Eritme hızını aynen öyle. Çünkü bizim çeliğe şu anda ihtiyacımız var. 23 tane daha bas kardeşim. Orada sürekli bir şeyler yanıyor ya tabii haliyle o da ne yapsın? Ateşi duyunca gelmiş yani. Screamer'lar biliyorsunuz ateşi duyunca gelirler. Hadi gidelim. Nereye gidiyorduk? Şehre yukarıdan doğru gireceğim bu sefer. Ben buradayım. Sağdan gideceğim. Yani şu taraflara doğru şöyle bir gidelim ya. Aa, burada göl mü deniz mi öyle bir şey var herhalde. Aa evet, kocaman bir göl var burada. Güzel. Buraya bir yere bir gölevi mi inşa etsek ya? <laughs> Artık neyse bu deniz mi göl mü bilmiyorum ya. Buraya bir gölevi inşa edebiliriz. Baksanıza manzaraya. Öf be.
Hoş olabilir. Ha, şimdi burada yine zombiler tabii. Zombi sayısını da arttırdım. Çok fazla arttıramıyorum. Aslında full yaparım ben onu da. Hani zombi doğma sayısı en sonda yapabilirim de bilgisayarımı kasıyor arkadaşlar. O yüzden yapamıyorum. Çünkü yani yoksa ben severim öyle bir şeyi. Çünkü ne diyeyim ben seviyorum zorluğu bu oyunda. Zor olsun yani. Çok güçlüyüz zaten. Aa, vending machine. Çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Peki seni kırarsam? Oo, çelik veriyor. Çok iyi abi. I like it. Ve çok da hızlı kırıyorum ya. Aa, crack a book. İşte aradığımız şeylerden birisi.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Muhtemelen bir dahaki bölümde balyoz adam... Oğlum niye koşmuyorsunuz siz? Ben sizi sürekli koşun yaptım. Niye koşmuyorsunuz? Allah Allah. Selamünaleyküm. Kalkın lan. Ben geldim. Oo, güzel. Şu kitapları şöyle seri seri çekelim diyeceğim. Neymiş bu? Ha, koşuyorlar, tamam. Yat lan. Gel. Ölmedi mi o? O ölmemişsin. Yat lan. Öldün mü? Sen? Erlin gel buraya. Nereye yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir yerinde dur. Allah Allah ya. Öldün mü? Öldün. Tamam, koşuyorlar koşuyorlar. Okey. Onun koşmayacağı tutmuş. Sniper bulduk. Kağıt. Yemek. Allah'ım ya, bu oyunda oynarken, ya bu seri oynarken biraz zevk alıyorum. Abi çok hızlı, çok hızlı lootluyor ya. Her şeyi baksana. Cart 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 cart. Oo, hep okuduğumuz şeyler. Gel abi gel. Aha dur. Dur lan. Aha polis. Nereye tükürüyorsun abicim? Öl lan. Kime vuruyorsunuz ya? Yat ulan aşağı. <laughs>
Senses have picked up something.
Gel abicim gel. Ne oldu ha? İyi vuruyorsunuz ha ama benim canım gitmiyor biliyor musun? Biraz güçlüyüm sanki. Yes. Oha, şunu bile yumruğumla açıyorum. Ben tam bir erkeğim ya. Abi duvarları falan yumrukluyorum yani. Öyle bir erkeğim yani, anladın mı? Tam süper insanım gerçekten. Ha. Yat lan. Birazcık da silah kullanalım değil mi? Burada da bir şeyler var. Çıkın lan.
Master, we are not alone.
Fark ettim. We are... Aha polis. Gelin lan. Aha tükürecek. Öl lan. Bu da M60 arkadaşlar ya. Tanıştırayım. M60. Başka? Burada. Aa, crack a book. Kumdur bir şeydir yani. Nedir? Çelik aletlere de geçmek lazım bu arada. Artık çelik alet verirsen de seviniriz yani oyun. Sersemletici geri teptirme olur. Elektroşok cihazları için. Kullan ulan. Bu bölüm, bu mod şeyde, seride ne yapacağımı bilmiyorum. Her şeyi okuyayım. Aa. Kaçırmam. Shumway Food. Karnım da hafif acıkmış. Allah kafama sıçayım. <laughs> O kadar çok vuruyorum ki tek attım şeye. Şuradan yukarı diyorsun. Çıkalım abi. Selamun aleyküm ulan.
My senses have...
Ha. Ablacım tanıştırayım. Keskin nişancı. Ha bak koşuyor koşuyor tamam.
Öldü mü? Herhalde öldü. Çektim M60'ımı. M60'ı bir reloadlayalım abi. Of, reload hızım bile ne kadar hızlı ya. Baksana şuna. Ha, bu ne? Yönelik bu saldırı modifikasyonu yıpranmayı azaltır. Lan işte bu. Bu değil ya. Öbürü ya. Yıpranmayı azaltsın. Neyi yıpranmayı azaltsın mesela? Yani çelik muştaya koyalım. Ne bileyim yani çok da gerekli değil ya. Aslında şunlara falan da konulabilirmiş. Attım mı lan? Ha, atmış vallahi oraya. Ona da bakarız belki. Bıçakta da iyi vururuz bu arada. Arada bıçakla deneriz. Gelin lan. Ha? Ha? Allah dur lan. Oğlum ben böyle bir şey yaptım da.
Incoming enemy. Prepare for conflict.
Allah'tan elimizde canavar var. Wow. Var mı başka? Buna mesela bunlar... Of. <laughs> Oğlum çok güçlü ya. Hadi bunu da kullan. Bir. Buna da iki tane çakıyorum zaten. Dikkat etmem lazım. Oo, lazer yapmak kullan. Bu ne? Robot drone moral desteği modu. O ne demek lan? Aha, iyiymiş. Tamam bu da güzel. Makinenin. Bu neymiş? Robotların hurdaya çıkmasını önle. Robotlar elektronik yüzde... Ama çok da gerekli bir şey değil. Ha, bunu da yapmayı öğrendik. Al abi hepsini oku. Hepsini. Güzel. Tabanca bilmem ne. Çok fazla kitap çıktı. Bu kitapları okuduğumuz kitaplar da çok var. Bu kitapları şey yapacağız. Yani satacağız. Paraya dönüştüreceğiz. Çünkü 7. günde bunun şeyi yenilendiğinde daha iyi şeyler getirir. Bizim trader'ın zulası yenilenecek ya. Daha iyi şeyler gelir. Mesela bu ne? İyiymiş. Fena da değilmiş mesela. Bayağı güzel bir şeyler çıktı ya. Fena değil. Baksana drone'cum neredesin? Gel canım buraya. Gel canım. Dur o değil lan. Senin depolaman... Heh bu. Bunları sana ben bir versem olur mu? Mesela şunları, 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 şunları. Bunları bir alalım hepsini. Tamam. Şimdi bu arkadaş reload speed'ini daha da mı arttırıyordu? Herhangi bir göğüs veya bacak zırhına eklenebilir. Göğüse ekleyelim. Mod ekle diyelim. Göğüs zırhımıza ekledim. Selamun aleyküm. Ben geldim. Sedanı da araştırmadan gitmem buradan yani. Hadi gel. Şu elektrik direklerini sökerek bunlardan aslında şey alabiliriz. Çelik bayağı bir toplayabiliriz ya. Evet. Bak. Lan seni koşuyor bunlar da. He, galiba depar yapmam lazım. Koşu değil. Ben koşu yaptım gündüz hızlarını. Evet. Bunlardan bayağı bayağı çelik toplayabiliyorsun. Benim üzerimde frame var mı? Biraz frame ver bana. Oraya bir tırmanayım ben. Yani bildiğim kadarıyla öyleydi. Çelik veriyordu. Bakın çelik veriyor. Bir tane daha çıkayım ben. Bir kat daha çıkayım abi. Sana zahmet. Oo, bunu tek attı buna. Aa. Working Stiff Tool. Bize alet lazım abi. Oha. Oha ama ya. Bak balyoz adamda bu benim hayalim biliyor musunuz? 6. seviye çelik balyoz. Ama burada kullanmayacağım. Onu satacağım.
Tamam mıyız? Hadi bakalım. Working Steve Tool. Dayız. Lan! Polisçik. M60 sizi paklar değil mi? Oğlum baksanıza. Feral şeyler falan geliyor ya. Ama mermim bitti. Allah dur. Yalnız bunun şarjörünü büyütmemiz lazım ya M60'ın. M60 bu arada mermi içiyor ya. Birazcık bununla gidelim. Çünkü mermimiz yok abi. Biz mermi üretmemiz lazım eğer M60 kullanacaksak. Bayağı bir mermi üretmem lazım. Burada lootlanacak bir şey var mı? Yok. Ha, burası da buraya çıkıyor. Ha, buradasın. Tamam. Bunlar da öldü. O kadar hızlı tutuyor ki ya, bayılım. Galiba bu Lucky Looter'la alakalı bir şey ya. Algı. Yani talihli yağmacı Lucky Looter dedim. Ne diyor? Hem de zar da %80 daha hızlı yağmala diyor. Evet. Gelin oğlum, neredesiniz? Hadi buradayım ben. Çıkın hadi, ateş ettim. Bak ses yaptım. Ha, buradasın. Ne yapıyorsun lan salak? Öldün mü? Ölmüyorlar ya. Ölün lan. Burada bir şey vardı ya. E işte yine çöp. Ama burada Working Thief Tool var. O bir tane de elektrik testere. Güzel güzel, paradır. Paradır. Burada zombi var mı? O kitaplık var. Oo, Desert Vulture şeması. Oğlum bugün beni oyun seviyor ha. Bu ne? Robot drone zırh plakası. Ha. Ben depolama koyarım ona. Niye zırh alayım ki onu? Kimseye vurmuyor ki o. Ha, kasa aç. Bu ne lan? M60. Bir tane daha M60. Güzel. Bu neymiş? Yaylar gece %10 daha fazla hasar verir. İyi. Kalkın lan. Burada kuş vardı. Radyasyonların canı çok fazla. Bunlara galiba HP mermisi kullanmak gerek. Ölsene lan. Oğlum ne ölmedi be? Ama bu da ölmemiş daha. Oğlum bir durun lan. Bir vurma la. Bir vurma ya. Bir vurma. Bas git. Ama boş. Analog da buradan aşağıydı. Evet hatırladım bak. Ben gene M60'ımı alayım da elime. Doldur kardeşim. Bir şey yok diye biliyorum ama belli de olmaz. İndim. Evet hiçbir şey yok, tamam. Tamam. Buradan da dışarı çıkıyoruz. Okey abi. Güzel para. Para yani benim için onlar para. Ama bana alet versene, çelik balta falan. Yok mu kardeş öyle bir şey? Bundan belki verir büyük olandan. Onu en sona saklıyorum. Evet çelik kürek verdi mesela. Bu güzel bir şey. Bunu satarız. Buna gerek yok. Bizde bu var çünkü. Her tarafta bir kasa koymuşlar. Ama pek de bir şey çıkmıyor kasadan.
Şimdi senden çıkarsa çıkar. Ne çıktı? Askeri bot çıktı. Bizdekinden kötü. Bir de ne çıktı? Pompalı tüfek tek kurşun. Tek kurşunlar saçmalara göre çok daha hızlı mesafe kat eden büyük kurşunlardır. Pompalı tüfek tek kurşun üretebiliriz. Tamam, üretelim abi. Sana bir mod ekleyelim. Sonuncu modunda senin plaka olsun. Zırh plakası artı zırhımız arttı. Hadi gidelim buradan. Buradan ben zıplaya zıplaya çıkarım. Ne olacak ki benim için buralar çerez. Hop. Makine nerede bizim? Makineyi bulalım. Makine dediğime bakmayın. Dalga geçiyorum yani. Ha, burada da bir şeyler var. Gelin lan. Baba tipe bak. Yat ulan aşağı. Adam koşarken headshot atıp duran adama hiçbir şey atamamam. Vuramamam daha doğrusu yatan adama. İşte bu da bizim kolsuzluğumuz arkadaşlar. Senin içine bir bakalım kardeşim. Senin için full. Aa, bizim üstümüz fullleşmiş. Yapacak bir şey yok. Ya eve döneceğiz. Bir de şöyle bir yine keşif yapalım. Saat 17:22 olmuş çünkü. Aa, Pop and Pills var yine. Burası ne? Pesengez. Büyük bir pesengez ama. GD Shipping. Aa, kargocu mu burası? GD Shipping. Yani kargocu herhalde. Ha, neredeyim ben şu anda? Ta aşağılara kadar gelmişim. Bayağı bir gelmişim. Şu yöne bakmamışız galiba. Bakıyorum tekrar. Herhalde o tarafa doğru da gidebiliriz. Şöyle bir daha gidelim. Şurada küçük. Oo, bu evin yeri ne kadar güzelmiş ya. Baksanıza. Burada yaşanır değil mi? Vallahi bura güzelmiş. Memur Bey kalkınız efendim. Ya da hiç kalkmayınız. Burası güzelmiş. Ama buradan aşağı bir yol var. Garajı mı herhalde? Aa, farming alanı. Fena değil. Aa, buradan da aşağı yol var lan. What the fuck? Bura nere lan? Nereye gidiyoruz oğlum biz? Oğlum mermim az bak. Aha yılan. Ölsene be. Öldü. Ama kayboldu nedense. Yılanlar var burada yine. Etini alsam mı almasam mı bilmiyorum ama. Çok yılan var. Oğlum kaybolacağım ha. Vallahi aa, burası bir yerlere gidiyor. Gene yılan. Gel, neredesin? Kayboldu. Yılan gözükmüyor ki. Ha, buradasın. Öl lan. Yılana niye tek atamadım mesela? Zombi niye yok? Abi üstüm dolu ya benim. Her taraf yılan lan. Öldü değil mi? Öldü. Ben sizin etinizi bir alayım ya. 22 et aldım. Of, ne et aldım be. Abi buraya ben girmek isterim ama burası büyük bir yere gidiyor gibi. Ve sıkıntı çıkacak gibi. Çünkü bayağı baksanıza bura.
Yani burası sıkıntı çıkartacak gibi. Ne yapıyorsun ya sen orada? Memur. Öl. Oğlum bura gidiyor da gidiyor. Yani ne kadar mantıklı bir hareket yapıyoruz bilmiyorum şu anda. Oo, eve meve çıktık abi. Şuraya baksanıza. Buradan bir eve çıktık yani. Ben burayı lootlamayacağım ya. Galiba lootlamayacağım. Hani lootlasam da şey bulamayacağım çünkü. Aa, burası kırılıyor. Aşağı mı iniyor? Tamam, aşağı iniş arıyordum ben de. İyi oldu. Geldiğimiz yer değil mi burası? Evet. Şuradan doğru mu geldik? Buradan geri gidelim. Ben burayı lootlamayacağım. Yerim kalmadı çünkü. Dışarıda zombiler mi var? Oha, hava kararmış. Hava kapanmış daha doğrusu. Kararmamış. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Yat lan aşağı. Güzel. Hadi gidelim. Oo, bak burada çiftlik var. Ay bu çiftliğe mi yerleşsek ya? Ay çok güzel ya çiftlik. Baksanıza. Oğlum farm alanı var. Değil mi? Bence harika. Dur burayı bir işaretleyelim. Çiftlik. Burası aklımızda olsun. Buraya yerleşiriz belki. Aa, çok güzel olur ha burası. Acayip beğendim. Neyse gece oluyor ya. Yavaştan dönelim bence. Hop. Bir girelim. Buraya bir üstümü boşaltayım. Tamam. Gidelim şimdi bir de airdrop'u alalım. Aa, burada bir farm var. Farm mı burası? O ağaçları maaşları var baksanıza. Vallahi burada da bir farm varmış. Hemen evin arkası. Çiftlik yani farm dediğim. Yarı İngilizce konuşmalarım benim devam ediyor gene. Aa, bizim hemen evimizin yanında çiftlik varmış zaten, güzel. Ama orasını ben bir daha bir beğendim sanki. Bakalım ya. Yorumlarda yazın kardeşlerim. Bu arada beğeni ve yorumlarınızı eksik etmiyorsunuz. Çok da hoşuma gidiyor. Bu da kanalı baya baya bir öne çıkarmaya başlayacaktır. Görüntülenmeler biraz düştü ama artar. Çok sıkıntı değil. Kemik kadro yorumlarına devam ettikçe ben mutlu oluyorum. Hepinize de tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Valla güzel bir büyüme, ivmelenme yakalarsak harika olur. Geldim şimdi. Sen. Lan. Yakın dövüş mod paketi vermiş. Açalım. Açalım arkadaşım. Aç bakayım ne verdin? Aa işte bunu arıyorum ben ya. Bunu arıyorum kardeş. Sabahtan beri. Oh be. Yakın dövüş dayanıklılık kullanımını %10 azaltır. Evet. Ama hiç dayanıklılığım gitmiyor ki benim. Bence ben bunu buna koymam daha mantıklı. Ama mining yaparken de yani bunların hiçbirisine ihtiyacım yok ki. Şunu ye. Ama bunda varmış zaten. İyi. Sana koyalım.
Al kardeşim. Al bunu da al. Al. Bunu almıyor musun? Neden? Çünkü topuz modun var değil mi? Sakat bırakma modun var. O zaman buna da mod ekle diyorum. Bunu da buna koyuyorum. Tamam mı? Buradan da sende kürek modu varmış. Sana bir de mod ekle diyorum. Bu demir kırıcı değil mi? Aynen. Demir kırıcıyı da sana ekliyorum. Of, güce bak ya. Şu güce bakın arkadaşlar. Böyle bir güç var mı ya? Vallahi billahi hayvan olduk ya. Hop hop hop, çık oğlum çık. Aferin sana. Üstündekileri de sen bana ver. Tamam. Evet kardeşlerim, bu bölümlükte bu kadar olsun diyoruz. Her zamanki gibi etrafı düzenleme, topladıklarımızı düzenleme, sonra yemek yapma, bir şeyler, crafting işleri. Sen de gel bakayım. Crafting işleri falan filan olacak. Spor vermiyor musun? Aa, mantarın sporu gitti ya lan. Ben mi görmüyorum acaba? Yine görmeyen gözlerim mi çalışıyor? Tarifler diyorum. Sen bana mantar sporu ver kardeş. Bir tane mi üretebiliyorsun 5 taneden? Allah Allah. Allah Allah ya. E niye bana spor vermedin sen? Niye vermiyorsun bana spor? Tamam. Evet, videoyu beğendiyseniz lütfen tekrardan hatırlıyorum, like butonuna basmayı unutmayın. Çanı da açın, bildirimler bilmem neler falan filan isteyenler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyorum efendim. Bay bay.